Ah. Hadi yapalım. Bakalım. Sırt çantası, uyku tulumu, fener... Aa, güneş kremi.
Burada.
Havalı gözlükler.
Burada.
Yumuşak top.
Top. Çantanın içinde.
Harika. Sanırım geleneksel en yakın arkadaş kampı için her şeyimizi hazırladık. Şimdi hepsini yerleştirelim. Hank, sen başlayabilirsin. Benim şeyi halletmem lazım. Hani şu işi.
He?
Ha!
Oo!
Uh-oh.
<laughs>
Konuşan Tom ve arkadaşları. Phew.
Vay canına. Onların hepsini nasıl sığdırdın?
Sırrım iç çamaşırlarını tüp şeklinde rulo yapmak.
Dur, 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 dur. O bir laptop mu?
<laughs> Şimdilerde buna dizüstü bilgisayar deniyor.
Ama bu bizim en iyi arkadaş kampımız. Bu demektir ki ben, sen, Hank olacak ama laptop olmayacak.
Merhaba çocuklar.
Ayrıca Angela da geliyor.
Eğer o çölde dinozorlar saklanıyorsa hepsi benim olacak.
Ve ben de Ginger'ı çağırdım. Birinin ona doğayı öğretmesi gerekiyor.
Bekle biraz. 3 kişilik en iyi arkadaş gezisinde 5 kişi mi?
Bizim gelmemizde ne sakınca var?
Bir bakalım. 5, 3 değildir.
Merak etme ben. Seninle her sene yaptığımız şeyleri yapacağız yine.
Ayrıca doğanın en nadir şeylerini de göreceğiz.
Ha, yarı kuş yarı yılan adam gibi mi?
Daha bile iyisi. Bir süper dolunay.
Ay dünyaya o kadar çok yaklaşır ki şey olur. Süper.
Ben göremiyorum.
Çünkü daha çıkmadı. Hala gündüz vakti.
Tamam. Detaylı listeme göre şimdi yumuşak topla oynama vaktimiz geldi. Tom?
Daha sonra ben burada yemek yapıyorum.
Tamam. Sen beklerken Hank, Ginger hadi oyun başlasan.
Ben biraz müzik çalmak istiyorum.
Ben gidip dinozor kemiği arayacağım.
Anladım. Sanırım geleneklerle ilgilenen tek kişi benim burada.
La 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 la. Pekala millet, şimdi şarkıyı tahmin edin.
Aa, ben biliyorum, bu asla sen değil.
Hayır dur, şurasını bir daha çalayım.
Hala aynı notayı çalıyorsun. Hank, lütfen dur. Herkes bilir ki bu hangi şarkı oyunu kampın ikinci gecesi gelmeden oynanmaz.
Bakın, süper dolunay yükseliyor.
Oo.
Süper dolunaya bakınca aklıma bir şarkı geldi.
İşte bu asla sen değil.
Doğru bildin. <laughs>
Ne? Ya, hadi ama. Oh, oh.
Tabii ki Tom Angela'yı getirir. Tabii ki Hank Ginger'ı da getirir. Neden olmasın? Hey, Noel Baba'yı arasak mı acaba? Müsait midir? En azından yanımda sen varsın canım laptopum. <laughs> Bir bakalım şimdi. İnternet mi? Çölün ortasında mı?
Merhaba, uyanık mısın?
Uyanık mıyım? Sen de kimsin?
Ben Ay.
Ne? Gerçekten çok komiksin. Sen gerçekten kimsin? Söyle hadi. Oh, bunu kim attı?
<laughs>
Ne? Yani bunun tadı gerçekten ay taşı gibi.
Evet, bende onlardan çok var. Çünkü ben ayım.
Tamam ama ben nasıl seninle konuşabilirim? Sen sinyal alabilmek için çok fazla uzaksın.
Normalde bu doğru. Ama bu akşam çok çok daha yakınım size.
Sadece bu süper dolunay için mi internetin oldu?
Bende her zaman vardı. Hiçbir zaman kullanma şansım olmuyor.
O halde öğrenmen gereken çok şey var. Komik bir internet videosu izlemek ister misin?
Video ne demek?
Ya, olamaz. Nereden başlasam ki? <laughs> Kediler hakkında ne biliyorsun?
Ya vay canına. Ha? Ben?
<laughs>
<laughs> Önce sen kapat hadi.
Hayır, önce sen kapat.
Ben kapattım ve sonra geri geldim ve hala buradaydı.
<laughs> Hadi ama.
Burada neler oluyor?
Şşş, bilmiyorum.
Hadi. Sen kapat.
Onu böyle buldum.
Hayır, önce sen.
Belki de çöl deliliği kapmıştır.
Hadi.
Ben. Sen ne yapıyorsun?
Hayır, sen kapat.
Ya, sadece Ay'la sohbet ediyorum.
Laptopunu getirmeyeceğini sanıyordum dostum.
Sen de Angela'yı getirdin. Hank de Ginger'ı getirdi. Ve laptopum sayesinde ben de Ay'ı buldum.
Bir dakika, o gerçekten de ay mı?
Tabii ki de hayır.
Ha, o halde bu birden oluşan tutulmayı nasıl açıklarsın?
Evet, iyi iş.
Vay canına.
Ah.
Vay canına.
O tutulmayı gördünüz mü?
Aha.
Bu Angela. Sana nasıl olduğunu anlatmıştım dün.
Biliyor musun, tam da anlattığın gibi biriymiş.
Bir dakika, ne?
Sen ve de ay bizimle yürüyüşe gelecek misiniz?
Ah, gelebilir misin?
Ah, keşke. Benim artık batma vaktim.
Ah, seninle bir daha ne zaman konuşabiliriz?
14.000 yıl sonra geri geleceğim.
14.000 yıl mı? Tamam. Seninle tanışmak güzeldi sanırım.
Evet, seni özleyeceğim ben. Aa, şöyle bir fikir geldi aklıma. Ya batmasaydım ve konuşmaya devam etseydik?
Evet, bunu yapabilir misin? Bizimle yürüyüşe de gelebilirsin.
<laughs> Tamam, bayılırım.
Evet.
Ses yok.
1, 2,
1, 2,
1, 2, ses yok.
3,
3,
3, 4.
4.
4.
Hep
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Hey dostum, biraz daha yürüyünce güzel baharlara geleceğiz. Bu en iyi arkadaş kampının en önemli mekanıdır değil mi? Ben?
<laughs> Yapmak zorundaydım. Tek yapabildiğim bu.
Aa, bu kadar komik olan nedir?
Anlatırdım ama Ay anlamayacağını düşünüyor.
Öyle mi? Yani ben bir şeyleri anlamakta oldukça iyiyimdir ama her neyse.
<laughs> Tamam. Gülüyoruz çünkü ben Ben'e göz kırpan surat yollayacaktım ama yanlışlıkla ona öpücüklü surat yolladım.
<laughs> Bu çok güzel bir kazaydı.
Çok komikti.
<laughs> Çok tatlı, çok komik. Siz çok tatlı bir çift oldunuz. Tamam, bu ayın gitmesi gerek.
Bak ayın can sıkıcı olduğunun farkındayım ama beni mutlu ediyor.
Ha, bekle. Bunun fotoğrafını kaydetmeliyim. Göz kırpan gülen surat.
Aa, kusacağım.
Tamam tamam, onunla konuşurum.
<laughs> Hadi peynir de.
Biz biraz düşünüyorduk da artık ay şey mi yapsa? Bilemedim. Batsa mı mesela?
<laughs> Biz dediğin kim? Angela mı?
Ay mesela bu konuşmaya dahil olmasa olur mu?
<laughs> Bana söylemek istediğin her şeyi Ay'a da söyleyebilirsin.
Söyle beni.
Tamam. Bu gezide bir en iyi arkadaş enerjisi olması gerekiyordu. Ama Ay ki kendisi oldukça havalı bir uydu, seni biraz gruptan uzaklaştırdı gibi sanki.
Hakkımızda böyle konuşmasına izin verme ben.
Kimse kız arkadaşım hakkında böyle konuşamaz. Ay, hadi buradan gidiyoruz.
Dikkat et.
Ay denen bu şey çok tehlikeli.
Evet ve hemen bir şeyler yapmalıyız.
Benim bir fikrim var.
Ve benim de dinozor kemiği var.
Artık yalnız olduğumuza göre orada söylediğin şey gerçek miydi? Ben gerçekten senin kız arkadaşın mıyım?
Olmak ister misin?
Olmak ister miyim? Bu sorunu cevaplıyor mu?
Vay canına. Ha? No. Oh. Oh. Ooh. Oh. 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 Ay, sen çok ateşlisin.
<laughs> Ben yapma şunu.
<laughs>
Yuhu! Ben çok yalnız bir asteroidim. Bu çölde kayboldum. Keşke şey olsaydı, normal bir adam bana yardım etseydi.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
En iyi arkadaş kamp gezisini kurtarmaya çalışıyoruz.
Angela ve Ginger'ın gelmesine izin vererek sen mahvettin onu.
Hey!
Sen de yürüyüşü mahvettin. Sen ve de Ay.
Aa, burada neler olduğunu anladım. Sen kıskanıyorsun çünkü sen de Angela ile böyle bir bağın olsun isterdin. Tıpkı ben ve Ay'ınki gibi.
Ne? Bu Angela mı? Neden böyle düşünüyorsun ki dostum?
İtiraf et Tom. Sen de şunu yapmak isterdin. Ay, seni ilk gördüğüm andan beri seni öpebilmek istedim.
Öp beni ben.
Aha, aha.
Aa, bence ayın dünyaya bu kadar yakın olmaması lazım.
Vay canına, bu hayatımın en iyi kamp gezisi.
Aa, dikkatli olun.
Herkes çadırlara gitsin.
Ben buraya gelmemizin gerçek sebebini hatırla. Ben en iyi arkadaş kampı. Ben!
Hayır! Ay! Dur!
Ben?
En iyi arkadaş kamp gezisi.
Evet. Biz en iyi dostlar, hatırladın mı?
Vay canına. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Aile olan ilişkimin bu derece sorun olabileceğini bilmiyordum inan.
Evet biliyorum, bu çok zor ama ondan ayrılmakla doğru olanı yapıyorsun dostum.
Ben?
Ne? Hayır hayır hayır, böyle bir şey olmayacak burada.
Ne?
Kendine iyi bak Tom. Evet, işte bu. Görüşürüz anne.
Ben nereye gidiyorsun?
Ay'a gidiyorum anne. Ay'a gidiyorum.
Tamam.
Devam edecek.